Olağanüstü bir keskin şiddetle alerjim e, nüksetti ve sabahın erken saatlerinden beri aralıksız e, hapşırıyorum ve burun akıntısı var. İlaçlar da kullanmama rağmen kesemiyorum. Üzerinize afiyet. Allah sizlere şifa versin. Stüdyomuzda Amasya'dan misafirler var. Hoş geldiler, şeref verdiler. Amasya Valisi Sayın Abdülcelil Öz. Sizinle ve bizimle birlikte hoş geldiniz Sayın Valim.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Ben sizlere de bu arada geçmiş olsun diyorum.
Sağ olun efendim. Vallahi bu alerji bir türlü ge- geçmiyor ve gitmiyor.
Bütün evet. Evet. Evet.
Ne zaman geleceği de belli olmuyor. Allah kimseye vermesin. Çok feci bir hale geldi rahatsızlık Türkiye'de.
Evet inşallah. Evet.
Ama sizin bu ürünler bizi iyi etti efendim.
Evet inşallah şifa olur. Evet.
Şimdi elma geçen seneden ama kiraz bu seneden galiba.
Evet.
Yani Amasya'nın herkes elmasını biliyor ama kiraz inanılmaz. İnsan bakmaya doyamıyor Sayın Valim. Hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Kirazlarınızla da muhteşem, kocaman, taş gibi harika.
Evet. Evet, Amasya'mız gerçekten tarihiyle yedi bin beş yüz yıllık tarihinde pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış. O medeniyetin eserlerini, değerlerini, taşınır taşınmaz değerlerini bugün de yansıtan yapısıyla kültür ve turizm anlamında çok önemli bir şehrimiz. Tabii bunun yanında iklim ve coğrafi yapısı itibariyle de tarım ve hayvancılık konusunda da çok ciddi potansiyeli var. Amasya misket elması adıyla özdeşleşmiştir. Ancak son yıllarda Amasya'mızda diğer tarımsal ürünlerde de katma değeri yüksek tarım ürünlerinde de ciddi anlamda çalışmalar var. Meyvenin her evet meyvemizin her türlüsü yetişiyor.
Kirazınıza bakmaya doyamadık Sayın Valim. Hoş geldiniz. Evet.
iki yüz rakımdan başlayıp bin bin iki yüz rakımlara kadar yükselen coğrafi yapısıyla bu ürün çeşitliliğinde bize ciddi avantaj sağlıyor. Bu yönüyle de özellikle kirazda yaklaşık bir, bir buçuk hatta iki aya varan hasat dönemiyle aslında ciddi bir pazar avantajı da sağlıyoruz.
Yani bundan sonra Amasya'nın misket elmasının yanında Amasya'nın taş gibi kirazını da isteyeceğiz.
Evet, mutlaka.
Bundan sonra onlara da yoğunlaşacağız.
Mutlaka.
Başka neler var efendim? Burada böyle reçeller var. Onları görüyoruz.
Evet. Amasya bamyasıyla ünlüdür.
Evet.
Bamyamız çok ünlüdür. Aslında pek çok şehrimizde bamya yemek olarak ünlüdür. Ancak bunların tamamının kökeni Amasya'dır. Amasya Türkiye bamya üretiminin neredeyse yarısını karşılayan bir şehrimizdir.
Evet.
Bunun yanında Amasya'nın dağlarında kuşburnudur, kızılcıktır, e, böğürtlendir. Bütün bu ürünler doğal olarak bulunup reçel olarak da yine köylülerimiz, vatandaşlarımız tarafından işlenerek satılır. Yine burada Amasya'mızın e, meşhur çöreği var. Amasya'dan e, neredeyse adıyla özdeşleşmiş olan değerlerimiz.
Evet.
Bunun yanında Amasya'da bizim e, Kadın Danışma ve Hizmet Merkezimiz, Kadimler ve belediyemizin kültür evlerinde yöresel el sanatlarının ve Türk İslam sanatlarının geliştirilmesiyle ilgili önemli çalışmalarımız var. İşte yassı çal dokumamız, merzifon dokumamız, gümüş işlemeler, e, hat, tezhip, ebru sanatlarımız ve e, yine burada semaverimiz var. Yine Amasya'da bakır işlemeciliği ve semaver.
Evet. Bu böyle süs mü yoksa bunda gerçekten bir çay yapılıyor mu efendim?
Çünkü yok. Bu kullanılıyor. Amasya'nın Amasya'da semaverin hem üretimi hem semaverde çay içme keyfi bir başkadır.
Kullanılıyor mu şu anda? Evet. Ben bunları süs olarak algılamıştım Sayın Valim.
Amasya yok. Bunlar çay içmede fiilen kullanılan ve Amasya'da da çok yaygın kullanımı olan bir eserdir semaverlerimiz.
Evet.
Amasya tabii şehzadeler şehridir. Amasya Selçuklu Osmanlı Cumhuriyet tarihinde pek çok önemli değişimlerin odak noktası olmuştur. Bunlardan ilki belki şey, Ankara Savaşı'nda Osmanlı'nın Fetret dönemine Yıldırım Beyazıt'ın yenilmesinden sonra düşmesiyle, Anadolu Birliği'nin tehlikeye düşmesiyle birlikte Mehmet Çelebi Şehzade Amasya'da görev yaparken Amasya'dan tekrar Osmanlı Birliği'ni sağlıyor. Dolayısıyla aslında Osmanlı'nın ikinci kuruluşu Amasya'dan başlamış gibi değerlendirebiliriz.
Evet, başlamış diyebiliriz net olarak, evet.
Evet. Yine Amasya kesinlikle yine Amasya Osmanlı tarihinde önemli bir dönüm noktası da Şehzade Mustafa'ya ev sahipliği yapmış.
Rahatlıkla söylenebilir bu.
Şehzade Mustafa Amasya'da görev yaptığı dönemde e, İstanbul'da Hürrem Sultan'ın oyunlarıyla e, idam edilip e, Konya'ya çağrılarak idam edilmiş ve Osmanlı'da aslında Osmanlı tarihinin bir başka dönüm noktası yaşanmış. Tabi Cumhuriyet tarihine gelindiği zaman da Amasya Tamimi Mustafa Kemal Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktıktan sonra Amasya'ya geçiyor ve on iki Haziran'da Amasya'ya gelip yirmi iki Haziran'da hepimizin bildiği gibi milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır sözüyle özetlenebilecek olan Amasya Tamimini yayınlayıp milli mücadele ateşini Amasya'dan yakıyor. Dolayısıyla Amasya bütün bu tarihi süreçte hep ön planda olmuş, önemli roller oynamış bir şehrimizdir.
Gelsek görsek kalma yeri var mı Sayın Valim? Yani orada e, herkeseye uygun otel, motel, pansiyon var mı?
Kesinlikle Amasya'mız son yıllarda kültür varlıklarının restorasyonu ve turizme kazandırılması açısından çok önemli çalışmalar yapıldı. Önemli müzelerimiz var.
Evet.
Amasya tarihini yansıtan hem kent müzelerimiz.
Biraz önce siz konuşurken mumyaların olduğu bir bölüm vardı.
Evet.
O müzelerden alınan bir görüntü galiba.
Kent, kent müzemiz, etnografya müzemiz çok güçlüdür. Mumya koleksiyon açısından da Türkiye'de bir numaralı, dünyada da sayılı müzelerden birisidir.
Evet.
Bunun yanında Şehzadeler Müzesi, Maket Amasya Müzesi, Tıp Tarihi Müzesi, Milli Mücadele Müzesi gibi farklı müzelerimiz. Bu arada yapımına devam eden İmaret Kültür Merkezi gibi, Orman ve Tabiat Müzesi gibi alanlarımız var. E, konaklama konusuna gelince Amasya'mızda e, Osmanlı mimarisinden kalma yalıboyu evlerimiz var.
Bu Yalıboyu evleri Türkiye'de ırmakla insan hayatının en iyi bütünleştiği şehirlerden birisidir Amasya.
Evet.
Suyla hayatın bütünleştiği bir şehirdir ve dolayısıyla bu Yalıboyu evlerimizde son yıllarda ciddi bir restorasyon çalışması yapıldı. Bu evlerimizin büyük kısmı da butik oteller, restoranlar, kafeler olarak hizmet veriyor. Turizmin hizmetinde.
Yani geldik bir Amasya'ya, imparatorluğun kurulduğu yerleri göreceğiz. Şehzadelerin yaşadığı yalıboyu evlerinde biz de bir nefes alacağız, öyle mi efendim?
Kesinlikle konaklama imkanımız da var. Bunun yanında üç yıldız, dört yıldız yeni bir otelimiz var. Termal kaynaklarımız var. üç tane termal otelimiz var.
Evet.
İkisi faaliyette, üçüncüsünü modern dört yıldız ayağında yeniden yapılıyor. Bu şekliyle aslında konaklama imkanında da giderek sınıfımızı yükseltiyoruz.
Efendim bir de festival var galiba. on iki yirmi iki Haziran tarihleri arasında, bayağı da uzun.
Evet. Uzun bir tarih. Atatürk'ün Amasya'ya geliş olan on iki Haziran'la e, Amasya Takvimi'nin yayınlandığı yirmi iki Haziran dönemini bir dizi bilimsel, kültürel, sanatsal, sportif etkinliklerle e, kutluyoruz. Bu sene de bu anlamda geniş bir programımız var. E, misafirlerimiz olacak. E, Sayın Bakanlarımızı misafir edeceğiz. Amasyalı bu sayede tekrar bir kaynaşmış, o dönemi tekrar bir yaşamış olacak.
Biz de gelmeyelim mi yani efendim?
Bekliyoruz sizleri tabii.
Bakanlardan başka kimse gelmesin mi Sayın Valim?
Hayır, hayır. Tabii hem sizleri ve sizlerin aracı tabii hem hem sizleri sizlerin aracılığınızla bütün izleyicilerimizi de Amasya'ya bekliyoruz.
Ya bakanlar zaten geliyor, binsin makam arabasına gitsin efendim, biz gelelim.
Sırf festival döneminde değil, Amasya'nın dört mevsimi çok güzeldir. Her zaman bekliyoruz mutlaka.
Efendim Amasya Valisi Sayın Abdülcelil Öz sizinle ve bizimle birlikte bir tarih, bir e, müze kentten bahsediyoruz. Amasya aslında küçük bir yer ama işte e, enteresan, yani imparatorlukta başka yer yok muymuş da orayı e, merkez olarak seçmişler efendim?
Evet. İşte Amasya yedi bin beş yüz yıllık tarihi döneminde Hititler, daha sonra Pontus ve Romalılar döneminde, Selçuklu ve Beylikler döneminde aslında hep eyalet merkezi olmuş, sancak merkezi olmuş. Ee, o dönemde Strabon gibi coğrafyacılar, pek çok gezginler orada bulunmuşlar ve o dönem Anadolu'nun Oxford'u diye Amasya'yı adlandırıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla Amasya'da Hititlerden kalan Romalılar döneminde de devam eden, Beylikler ve Selçuklular döneminde süren bir eğitim birikimi, bir medreseler kültürü ve birikmiş bir kültür var.
Dönemin Oxford'u.
Evet ve dolayısıyla Amasya bu anlamıyla Şehzadeler şehri olması tesadüfi bir konu değil.
Evet.
Bu birikiminden dolayı Şehzadeler şehri oluyor ve o özelliğini bugüne kadar da muhafaza eden bir yapısı var.
Bu bahsettiğimiz eserlerin hepsi Amasya merkezde mi efendim? Görüyoruz şu anda da siz anlatırken.
Şimdi Amasya'daki tarihi doku merkezde yoğunlanmış, yoğunlaşmış. Ancak Merzifon ilçemizde bizim yine Şehzade Mehmet Çelebi döneminde yapılan medreseler, camiler, daha sonraki tabii Merzifonlu Kara Mustafa Paşa var. Yine Osmanlı tarihinde önemli şahsiyetlerden, sadrazamlardan birisi. O da Merzifonludur. Dolayısıyla onun annesi adına, kendi adına yapılan camileri var.
Yine bizim Gümüşhacıköy'de tarihi dokumuz var. Gümüş beldemiz Osmanlı döneminde aslında Anadolu'da gümüşün merkeziymiş.
Adı da oradan geliyor yani.
Evet, oradan geliyor ve orada da evet, o dönemde tabii milli mücadele döneminde, mübadele öncesinde Rum vatandaşlarımızın da yaşadığı bir bölge ve o dönemden kalan tarihi camilerimiz, Maden Camii gibi.
Gümüş Hacıköy. Evet.
Bugün de aslında bir yandan Hristiyanlık motiflerini barındıran, bir yandan da cami olarak kullanılan ilginç bir camimiz de var. Dolayısıyla Amasya'nın aslında her köşesinde köylerine kadar medreselerimiz var. Osmanlı döneminden kalan camilerimiz var. Çok geniş bir alana yayılmış. Bizim hedefimiz de aslında Amasya deyince insanların aklında hep merkezdeki tarihi doku, kültür turizmi akla geliyor. Biz bunu termal turizmle biraz daha genişletip bu kültür turizmi ve tabiat turizmini biraz daha yayarak ilçelerimiz, yaylalarımız, bizim Borabay Gölümüz var, Derinöz Barajımız var, Yedikır'da kuş cennetimiz var. Dolayısıyla bunları da turizmin literatürüne katıp biraz destinasyonu genişletmek hedefindeyim.
Ne güzel efendim, hele kirazı anlattınız. Çok geniş zamanda kiraz hasatı var dediniz.
Evet.
İsterseniz o da ayrı bir turizm konusu olabilir.
Kesinlikle.
Dalda kiraz toplama hazzı e, yaşamak isteyenler Amasya'ya gidebilir.
Kesinlikle.
Çok uzun bir zamanda kiraz hasatı yapılıyor dediniz.
Kesinlikle bu ekoturizm veya doğa turizmi anlamında ciddi çalışmalarımız var. Ee, bizim bütün meyve çeşitleriyle ilgili aslında avantajlarımız var. Endemik bitki türlerimiz var. Dağlarda belki yüzün üzerinde sırf Amasya bölgesinde olan endemik bitkilerimiz var. Ve bu yine tabii Amasya aslında lale konusu, anemon dağ lalesi dediğimiz lalenin aslında kökü biraz da Amasya'dır.
Evet.
Biraz bu konuda farklı yorumlar var. Şimdi Osmanlı Şehzadeler şehri olduğu için İstanbul ve şehzadelerin yaşadığı şehirler arasında zaman zaman bazı değerlerin, yemeğinin, müziğinin, kültürünün gelip gidişi söz konusu.
Evet.
Dolayısıyla işte lalenin kökeni orası mıydı, burası mıydı, bamyanın kökeni orası mıydı, burası mıydı, işte yemeklerin kökeni İstanbul muydu, Amasya mıydı, Manisa mıydı? Dolayısıyla şehzadelerin bu değişim sürecinde bir ekiple gelip, onlarca, yüzlerce kişilik bir ekiple şehzade olarak sancağa gelip yine yüzlerce, belki bin kişiyle tekrar sancaktan tahta geçiş dönemlerinde mutlaka bu şehirler arasında geçişler olmuş.
Evet.
Dolayısıyla e, Amasya'nın lalesi de aslında e, çok önemlidir.
Çok önemli efendim. Çok teşekkür ederiz. Amasya Valisi ABDİL CELİL Öz sizinle ve bizimle birlikteydi. Ona Amasya'ya iyi dileklerimizi götürmesini rica ediyoruz ve iyi yolculuklar diliyoruz. Evet. Ama bunları geri vermeyiz Sayın Valim.
Kesinlikle. Biz zaten ikram için getirdik.
Evet, o kirazdan gerçi her birimize bir tane düşer ama olsun, ne yapalım.
Evet. Yok, yedeği var.
Dönünce, e, dönünce herhalde bir icabına bakarsınız.
Evet. Takviye ederiz.
Lütfedip bir emir buyurursanız Sayın Valim.
Takviye ederiz. Tabii tabii, tabii mutlaka, mutlaka.
Yoksa bu kirazın buradaki e, fiyatı bayağı yüksek.
Evet.
Amasya'da biraz daha ucuzdur.
Uygundur, uygundur, evet.
Yani siz belki para da almazsınız bizden şöyle bir kasa kiraz gönderip.
Mutlaka bir o kadar misafirperverliğimiz vardır. Hem Amasyalıların hem bizim.
O anlamda ben tekrar e, bütün izleyicilerimizi Amasya'ya bekliyoruz. Amasya hakikaten görülmesi gereken bir şehir.
Evet.
Görenlerin Amasya'ya niye bugüne kadar gelmedim diye hep iç geçirdiği bir şehir. Ve biz şu sloganı kullanıyoruz. Bu şehri görmediyseniz en güzelini hala görmediniz sloganını kullanıyoruz.
Oh, ağır konuştunuz Sayın Valim.
Evet.
Efendim Sayın Valinin bu sözün üstüne söz söylenmez. Amasya'yı görmediyseniz en güzelini henüz görmediniz demektir.